Hatay'da asrın felaketiyle birlikte boş araziye dönen Antakya ilçe merkezinde ihya ve inşa çalışmaları kapsamında binalar yükselmeye devam ediyor. Hatay Valisi Mustafa Masatlı il genelinde 190 bin bağımsız bölümün planlanmasının yapıldığını ifade ederek 46.140 bağımsız bölümün afetzede vatandaşlara teslim edildiğini söyledi. Kahramanmaraş merkezi depremlerde Hatay'da binlerce bina yerle bir olmuştu. Asrın felaketi sonrası kısa sürede başlayan ihya ve inşa çalışmaları kapsamında bina enkazları kaldırılmış ve Antakya ilçe merkezi boş araziye dönmüştü. Bölgenin yeniden yaşam merkezi olması için binaların temelleri atılmış ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından konutların inşaatına başlanmıştı. Bina enkazlarının kaldırılmasıyla birlikte yeni binaların yükselmeye başladığı Antakya ilçe merkezinde yürütülen çalışmalar havadan görüntülendi. Gözle görülür değişimin yaşandığı bölgede yürütülen çalışmalar göz doldurdu. Hatay Valisi Mustafa Masatlı, il genelinde yürütülen afet konutları hakkında bilgiler verdi.
6 Şubat ve devamındaki depremlerde tarihin anakaradaki en büyük afetlerinden biriyle karşı karşıya geldik. Bu depremlerde can kayıplarımız oldu ama onun yanında neredeyse bina stoğumuzun üçte birinden fazlası da kullanılamaz hale geldi. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve riyasetinde dünyanın en büyük iyileştirme operasyonu bütün sahalarda başladı. İhya, inşa, imar her alanda her şekilde çalışmalar tüm hızıyla o günden itibaren başladı ve şu an itibariyle devam ediyor. Başta konutlarımız olmak üzere bizlerin bu sahadaki en büyük çalışmaları 4 farklı alanda yürümektedir. Bir tanesi Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz marifetiyle kırsal bölgelerde yürütülen faaliyetler, konutlar. Diğer tarafta şehir merkezinde yerinde kentsel dönüşüm ki hem emlak konutumuz hem de TOKİ'miz bu alanda faaliyette bulunmakta. Diğer taraftan da şehrin özellikle kenarlarında, çeperlerinde TOKİ marifetiyle yapılan konutlarımızdır. Diğer taraftan tabii vatandaşlarımız kendileri biz yapalım dediği takdirde de yerinde dönüşümden destek yararlanarak yerinde evlerini inşa etmektedirler. Tabii bizim burası dünyanın en büyük şantiyelerinden biri haline geldi. Şu ana kadar 158 binden fazla konutumuzun, bağımsız bölümümüzün iş yeri de dahil inşaatları devam etmektedir. Biz bu planlama 190 bini şu an itibariyle geçmiş durumda.
Diğer taraftan şu ana kadar 46.140 bağımsız bölümün, konutumuzun teslimi de vatandaşlarımıza yapmış durumdayız. Yani kısacası şehrimizin her tarafında, her yanı ve yönüyle imar, ihya ve inşa çalışmaları son hızla devam etmektedir. Tabii bu diğer taraftan önümüzdeki günlerde eskisinden daha güçlü, eskisinden daha güzel, eskisinden daha konforlu bir şehri de ortaya çıkaracaktır. Ben bu çalışmalarda başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bakanlarımıza, kamu kurum kuruluşlarımıza, emeği geçen herkese de hasreten teşekkür ediyorum.